Değerli kardeşim, durup kendinize hiç sordunuz mu? Neden sürekli endişeliyim? Yarın ne olacak? Çocuğumun geleceği, sağlığım, borçlarım, adeta zihnimizde sürekli çalışan, asla kapanmayan bir kaygı radyosu var. Kontrol etmeye çalıştıkça daha da çaresiz hissediyoruz. Bu, modern dünyanın bize dayattığı en büyük manevi hastalıktır. Gelecek korkusu ve kaygısı. Sürekli panik halinde yaşamak inanan bir insana yakışır mı? Böyle anlarda ne bir psikoloğun ne de bir arkadaşın sözü kalbimize tam olarak tesir edemez. Bizim tüm sözlerin üzerinde kaynağı bizzat Allah olan sarsılmaz bir güvenceye ihtiyacımız var. İşte bugün Kur'an-ı Kerim'den kalbimize huzur ve güven yayan Peygamberimizin ve sahabenin bizzat uyguladığı o üç ilahi güvence formülünü inceleyeceğiz. Bunlar zorluk anında çoğumuzun unuttuğu, kalbimizi anında rahatlatacak sahih zikir ve dualardır dostlar. Şimdi ilk güvence ile başlayalım. Birinci ilahi güvencemiz kolaylık sözü. Kaygıya düştüğümüzde aklımızdan geçen ilk düşünce şudur: Bu zorluk hiç bitmeyecek. Ama Kur'an bu konuda zorluğun sonsuz olmadığına dair yeminli bir söz veriyor. Şüphesiz ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bu ayet nazil olduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlere seslenmiş ve demiştir ki: müjdeler olsun, size kolaylık geldi. Artık bir zorluk iki kolaylığa asla galip gelemez. Peki Peygamberimiz neden bu kadar emindi? Neden bir zorluk iki kolaylığa asla galip gelemez dedi? Çünkü İbn Abbas radıyallahu anh gibi sahabeler bu ayetin yapısını incelediklerinde şunu fark ettiler. Allah Teala ayette zorluk kelimesini bir kez zikrederken kolaylık kelimesini iki kez zikretmiştir. Alimler bu kullanımdan yola çıkarak şu net sonuca varmışlardır. Allah bir tane zorluk zikretmiş ama o zorluğun yanına iki tane farklı kolaylık koymuştur. Bu bizzat alimlerin bu ayetten çıkardığı net manadır. Zorluk ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın vaat ettiği kolaylık ondan iki kat daha fazladır. Peki zorluk anında kalbimizi anında rahatlatacak o zikir ve dua nedir? İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntılı anlarda dua-i kerb olarak bilinen bu duayı okurdu. Bu kalbe anında bir rahatlama ve kolaylık ferahlığı verir. Değerli kardeşim, Eğer sadece bu ilk sahih formül bile kalbinize bir ferahlık verdiyse bir an durup videoyu beğenerek ve yoruma bir amin yazarak bu hayrın daha fazla kardeşimize ulaşmasına vesile olun. Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Şimdi ikinci ilahi güvenceye geçiyoruz. İkinci ilahi güvencemiz huzur formülü. Kaygı kalbimizin tam ortasında bir karmaşa, bir gürültüdür. Peki bu gürültüyü kesecek, kalbin fabrika ayarına dönmesini sağlayacak o direkt formül nedir? Kur'an huzurun formülünü açıkça zikrediyor dostlar. Onlar iman edenler ve Allah'ı zikrederek gönülleri huzura kavuşanlardır. Bilesiniz ki gönüller ancak Allah'ı zikrederek huzura kavuşur. Bu ayet neden bu kadar önemlidir dostlar? Çünkü kaygının ilacının nerede olduğunu net olarak söyler. Yani kalpte. İbn Kayyım el-Cevziye gibi büyük alimler der ki, bedenin açlığı nasıl rızıkla gideriliyorsa, kalbin boşluğu da ancak zikirle tatmin olur. İmam Gazali ise daha da ileri gider ve İhyasında der ki, kaygı kalbin paslanmasıdır. İmam Gazali'ye göre zikir o pası silen ciladır. Siz la ilahe illallah dedikçe kalbinizdeki o kaygı pasını manevi bir cila ile siliyorsunuz. Bu bizim yorumumuz değil dostlar. Alimlerin zikre bakış açısıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bu konuda şöyle buyurmuştur. Kim Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim zikrine devam ederse kederi ve gamı dağılır. Kalbiniz kaygı alarmı çaldığında bu zikri kullanın dostlar. Üçüncü ilahi güvencemiz tevekkül kalkanı. Çoğumuzun da başına gelen şey. Kaygı en çok gelecek hakkında endişelendiğimizde ortaya çıkar. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa, ya kaybedersem, ya batarsam. İşte bu kontrolü kendimizde tutma çabasıdır. Ama Allah ne diyor? Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Tevekkülün pratik manasını en güzel açıklayan hadis, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin devesini bağlayan adama verdiği cevaptır. Bir adam sorar, devemi bağlamayıp Allah'a tevekkül edeyim mi? Allah Resulü şu cevabı verir: onu bağla ve Allah'a tevekkül et. Bu hadis tevekkülün miskinlik olmadığını, üzerine düşen sebeplerini yerine getirdikten sonra kalple Allah'a güvenmek olduğunu kanıtlar dostlar. En zor anlarda kalbi en çok teskin eden dua şudur: Hasbünallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Bu sözün neden bu kadar güçlü olduğunu biliyor musunuz?
Çünkü bu sıradan bir dua değil, bir teslimiyetin zirvesidir. İbni Abbas radıyallahu anh'ın Buhari'de geçen sahih rivayetine göre bu sözü iki büyük peygamber söylemiştir. Birincisi Hz. İbrahim aleyhisselam Nemrut tarafından ateşe atılırken son sözü bu olmuştur. İkincisi ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler Uhud sonrası müşrikler size karşı tekrar toplandı haberi geldiğinde hep birlikte bu ayeti okumuşlardır. İşte bu yüzden ateşe atılırken veya düşmanla çevriliyken söylenen bu söz gelecek korkusunu kökünden bitiren nihai bir formüldür. Değerli kardeşim, bugün Kur'an'ın o sarsılmaz üç güvencesini bizzat Peygamberimiz, sahabeler ve alimlerin sahih rivayetleriyle öğrendik. Bir zorluğun iki kolaylığa galip gelemeyeceğini, kalpteki pası silen zikri ve Hazreti İbrahim'in teslimiyeti olan tevekkül kalkanını. Bu kalkanları kullanmak zorundayız. Kaygının sizi boğmaya çalıştığı her an bu ayetleri ve yanındaki zikir ve duayı hatırlayın. Sevgili dostlar, bu hayati formülleri unutan ve kaygıyla mücadele eden tüm kardeşlerimize bu videoyu ulaştırın. Videoyu beğenmeyi ve abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.